Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Elden Ring Shadow of the Erdtree oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. En son ne yaptık? En son Crucible Knight'ın çakmasını bir kestik. Şimdi ise gene bir ejderhaya gideceğiz. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık bak. Evet. Şimdi buradan bir çıkalım bakalım. Gidelim bakalım ejderhaya. Dragon's Pit'in ilerisine gidiyoruz. İçelim içeceğimizi. Burada. Orada. Orada yatıyor hayvan. Bu videoda kısa olacak be. Tabi geçebilirsek ejderhayı. Ama kaç tane ejderha yatıyor orada? Bir tane yatıyor değil mi? Gel buraya. Kaç. Acaba nasıl bir ejderha bu? Marika'yı verdi. Tamam. Uyandır bakalım. Oo, fena indireceğim bunu. Ama ne yapacaksın acaba? Ne ateş atıyor bu, ne bir şey be. Hiçbir şey yapmıyor. Sen misin bir şey yapmıyor diyen? Kızdı manyak. Düştü ya bu. Gel kaklayalım gözüne. Abi iki aşamalı mı bu acaba?
Ama kolay olacak bu ya. Of. Of. Vazgeçtim, olmayacak kolay. Neyse. Ya oraya ne yapmaya gittin şimdi be? Ama kaç. Oh gel bakalım be. Dönecek. İyi ama habire elektrik mi açacağım be? Oo. İyi sıyrıldık elektriklerden. Ama düş artık. Biraz uzaklaşalım, stamina dolduralım be. Ya gene elektrik atacak be. Yettin ama canıma be. Kaç yüz tane elektrik atacaksın? Trafo musun sen be? Abi in artık aşağı. Fazla şeyin kalmadı senin. Fazla giderin kalmadı yalnız söyleyeyim. Gelem dur. Ama vur şuna.
Selam usta, iyi yayınlar. Hoş geldin Murat. Hoş geldin kız hanım. Sağ olasın iyi yayın dileklerin için. Umarım cevabımı duymuşsundur. Evet. Dragon Heart. Dragon Scale Flesh. Evet kızanlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.